Selam millet. Bugün Among the Sleep oynayacağım ve 2 yaşında bir çocuğun, 2 yaşında bir bebeğin rolünü üstleneceğim. Ve başıma neler gelecek bayağı merak ediyorum. Oyunun alfa sürümünü oynayacağım. Yeni yayınlandı alfa sürümü. Hemen bakalım başımıza neler gelecek.
It's time for bed now.
Evet, bir bebeğin klasik uyuma zamanı.
So good night, precious.
Precious. Annemiz bizi uyutmaya çalışıyor muhtemelen.
I will sing you a song my mother sang to me when I was young.
Evet, bir de güzel bir şarkı dinleyeceğiz. Ninni. Uykum geldi. Bayağı güzel bir ninniymiş, kısa. Ama uyku tutmadı beni, hemen kalktım. Ya da uykuya dalmak üzereyim. Ha, ayım var bir tane de. Ayımla beraber yatacağım. Ayımı alamadan uyudum. Ve uyandım. Ama herhangi bir şey yapamıyorum. Ama ayı gidiyor. Ayı gidiyor. Ayıyı biri çekiyor. Ayağından çekiyor biri. Aa, gitti. Kapıdan çıktı gitti. Bak, paranormal aktivite filmi gibi oldu biraz. Şu anda beni alıyorlar. Sadece kafamı çevirebiliyorum. Ve devrildim. Ve bir sessizlik oldu. Ben şu an... Aa, ellerim de var. Yani bebeğin elleri olur tabii. Ben böyle elimi kolumu gördüğüm oyunları seviyorum bayağı. Şöyle biraz etrafı kurcalayayım. Bir ayağa kalkayım bir. Hah. Çekmeceleri de kurcalayabiliyorum. Şöyle. Oo, maşallah. Dolu dolu kıyafetim var. Şöyle biraz etrafı gezeyim. Koşayım. Küçük bir oyun alanım var burada benim. Ama oraya giremiyorum. Şöyle ilerleyeyim biraz. Pufum var. Üstüne tırmanamıyorum. Harflerim var. Adım yazabilir miyim acaba bunlarla? Ama bu çok az harf var ve acaba bütün harfler var mı? Bakayım. Aa, S de buldum. Ş yoktur tabii ki. Şöyle koyayım ben bunu. Bir de I koyayım. Aslında K de var orada ya. Başka I var mı acaba? Ah, çok güzel. Şunları bir çevireyim biraz.
M var. R. Hay Allah ya. Neyse. Şurada biraz bowling topum var. Ay ben bunları deviririm be. Evet. Çok başarılı bir atış olmadı. O zaman şöyle devireyim. Koşabiliyorduk da. Şöyle biraz koşayım. Ya koşunca nefes nefese kalıyor çocuk. Normal yani bebek. Yine kıyafet dolu bir dolap. Oyuncak sandığım var. İçi boş. Ve yepyeni harflerim var. Hangi harf? F var mıydı? Bakayım. F varmış ya. Bana ne lazım? E lazım, K lazım. Ya K orada var aslında ama. Ben şu K'yi alayım. Bir dakika, K. Şöyle K'yi götüreyim bir. Şu, aman dağıtmadan. Evet. K de tamam sayılır da yerleşmiyor tam. Şöyle. Şöyle. Evet, tam yapıştıramıyorum. Bir de E lazım bana. Koş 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 koş. Nefes nefese kaldı çocuk yine. Aa, E yok galiba. Bir tane E olmaz mı ya? Çok temel bir harf. Burada var mıydı acaba? Bakayım. Evet, yok. O zaman şöyle yapacağız. Şifik. Şifik yazdım. <laughs> Roko da yazabilir. Neyse tamam. Çok fazla zaman geçirmeyeyim. Biraz daha koşturayım şöyle. Daha fazla oyuncağım var. Küçük ayılarım. Minik bir kalemsi bir şeyim var. Koca bir topum var. Şöyle atayım biraz. Tamam. Tamam. Ben ayımın peşine gidiyorum. Ayımı bulmaya. Ya çok karanlık ya. Ve etrafta bir sürü kutu var. Ya yeni taşınmışız ya da buradan taşınacağız. Bence buradan taşınalım yani, böyle garip garip olayların döndüğü bir evde daha fazla durmayalım. Şurada bir yer yok. Şöyle ilerleyeyim. Şurası kapalı. <clears throat> Aa, tabureyi de tutabiliyorum. Ve bırakıyorum. İçeriden bir bağırış geliyor. Kapı kolunu tutamıyorum. Ama bir dakika, bunu tutabiliyorsam. Akıllı bir bebek ne yapar diye düşünmeyelim. Hemen şunu dayayalım. Tırmanabiliyordum zaten. Hemen kapağı açalım ve çekil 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 çekil. Ha. Aa, makine sesi geliyor bir yerden. Çamaşır makinesi sesi bu. Ama bir yardım çağrısı da var. Bunun sesin kaynağını buldum.
Makina. Makina biraz eskimiş yalnız. Bayağı tepiyor. Çok bağırıyor. Aa, içeriden geliyor ses. Fişek. Çarpılmayayım şimdi. Evet. Çok yaramaz bir çocuğum yani. 2 yaşında geldim. Banyoya girdim. Fişi de çektim. Bir de parmağımı sokarsam şuraya çarpılabilir miyim? Şöyle. Neyse, makine durdu en azından. Aha! Ayım. Ayım konuşuyor yalnız.
We need to find your mother.
Annemi bulmam gerektiğini söyledi ayım bana. Şimdi evden mi korkayım, ayıdan mı korkayım? <laughs> Konuşan bir ayım var. Kapayalım. Burada başka bir şey var mı? Yok, tamam. Çıkıyorum ben buradan. Biraz koşayım. Ayım nerede ya? Aa, burada. Bir dakika. Gölgemde. Evet, ayıyı saplamışım. Boynumun kenarına. Bir yaratık sesi geldi. <coughs> Yani buranın kilitli olması gerekmiyor mu? Ben bebeğim, aşağı yuvarlanabilirim yani. Hatta yuvarlanmayı deneyeyim bir. Evde bir takım sesler var. Kapı sesleri, gıcırtı sesleri. Şöyle bir... Aa, eğilip bakabiliyorum da. Burada bir şey var mı? Yok, yangın tüpü işime yaramaz. Bir oyuncağım daha var. Evin her yeri oyuncak dolu. Bayağı şımarık bir çocukmuşum. Şuradan atlamak. 2 yaşında bir çocuk için atlamak zor. Gerçi fiş çektim, tırmandım, her şeyi yapabilirim. Şuradan. Ha, çömelebiliyordum ya. Biraz çömeleyim. Oha, pipo buldum. Onu da götüreceğim. Pipomu da aldım, gidiyorum. Şöyle, ha. Ayağa da kalkayım. Televizyon açık kalmış. Ve rahatsız edici. Aman. Biri geliyor sanki ama. Şu kapıyı bir yoklayayım. Onu yoklayamıyorum. Belki televizyonu da kapayabilirim.
Yalnız çok fazla korkutucu ve rahatsız edici ses var evde. Fiş yok mu ya bu televizyonun? Kablosuz televizyon. Kapatsam şunu ben. Kumanda vardır belki. Mum var. Kumanda yok. Hala annem... Babamı çizmişim galiba ama annem yok hala. <laughs> Şurada da bir şey yok. Anne. Anne. Altında bir şey var mı? Yok. Mumu da ben attım. Bir şeyler kırılıyor ama. Hala kırılıyor. <clears throat> Mutfağa girsem mi diyeceğim, evet. Neyin kırıldığı ortaya çıktı yalnız. Mutfakta kimse yok yani. Şöyle kendime... Evet. Bir dakika. Hah. Hah. Burada annem beklesem bayağı güvenli bir yer oldu. Ama bekle bekle gelmez. Şu buzdolabını da kapayım ben. Hah. Şu evi biraz toparlayayım annem gelene kadar. Başka... Yani bir bebeğin işine ne yarar bilmiyorum. Buradan ne alabilirim ki ben? Çekmece. Tırmansam bir şey elde eder miyim ya? Oh. Çok güçlü bir bebek. Ya yürümesi bayağı iyi ya yalnız çocuğun. <laughs> Pıtır pıtır pıtır. Biraz da koşayım hatta. Oh, hop hop. Bak bir oyuncak daha buldum. Ama gerek yok zaten bir tanesini taşıyorum. Şuradan devam edeyim. Ama şimdi ben buraya da ulaşamam ki. Bir tabure daha lazım. Aa, sandalye. Ben bunu çekerim ya. Şöyle. Şöyle koyalım. Tamam. Yine tırmandık. Kapıyı da açtık. Çekil. Bir ayakkabı odası mı burası? Aa yok, hole geldim. Bunlar benim mi? Şunu giyeceğim ben ya. Şu tekini de alayım. Şu, ha.
Hadi. Hadi. Ya, giyemiyorum. Aralarını açtım ayakkabıların. Zaten bana büyüktü onlar. Şurada da bir kapı var. Ben şöyle koşayım biraz. Nefes nefese kaldım. Allah. Evet, fazla koşunca düşüyor. Hemen kalkalım, devam edelim. Oraya da yetişemiyorum. Orada kalp atışım hızlandı galiba. Tıt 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 tıt. Acaba eksik harfi burada bulup yukarı mı gitsem? Yani yol çok uzun ama. Neyse, vazgeçtim. Bir dolap kapı daha. Evet, havada hiç yardımcı olmuyor yalnız bana. Çok garip sesler çıkmaya başladı. Şuraya da tırmanabiliyor muyum? Hayır. Ev de bayağı büyükmüş yalnız. Ve karanlığın içine doğru yürümeye devam ediyorum. Ve ışık yok mu? Işık. Şu masanın altından güven. Bu arada acayip karanlık, hiçbir şey görmüyorum. Ha, şurada ışık. Işık buldum. Devam ediyorum. Evet, aradığım odayı buldum galiba. Ayakkabı odası burası. Ayakkabılarım... Şuraya da tırmanayım ya. Hatta şöyle en üste tırmanayım. Belki işime yarar bir şey bulurum. Şöyle etrafı dağıtayım. Yaramaz çocuk olayım. Ya da şu kapıyı... Kapıyı açamıyorum. Bu ne? Ha, ben bunu bir yere attım zaten ya. Bir dakika. Şu tabure falan yok mu ya? Ha, sandalye. Aa, çekemiyorum onu. Allah düştüm bir de. Hızlı sürünebiliyor muyum? Sürünmek yalnız, emekleyebiliyor muyum diyecektim. Tamam, bir şuraya tırmanmayı bir daha deneyeyim. Ha, bir de buraya tırmanayım. Şimdi kapıyı açabilirim bence. Oo, attı çocuğum. Aha, buldum. Annemi buldum. Şöyle örtüyü...
Annem orada mı? Bir dakika. Orada biri var ama annem emin değilim. Orada yatağın altından da sıyrılıp biri. Ayım hala yanımda, evet. Güvendeyim. Belki de annem banyodaydı yani. Şöyle biz ilerleyip. Ha, burası banyo değil ki ya. Ama annemin sesi geliyor. Aha buldum. Buldum. Bir dakika, ben buradan geçtim ya. Ha bu... Bir dakika ya. Aynı yere bir daha geldim. Bulamamışım. Şurada bir kapı falan bir şey. Ama annemin sesi geliyor yani. Burada mı acaba? Yo. Yani bir çocuk için fazla mücadele ettim yani. Devam ediyorum. O neydi ya? <laughs> Annem olmadığı kesin. Baya yani tüylerim diken diken oldu. Bir kapı daha açıldı ama oraya gitmek isterim emin değilim. Ama annemin sesi de orada. Bu nasıl bir şey ya? Şöyle kafayı eğsem içeri. Şöyle. Ha, merdivenmiş ya. De bu nasıl bir...
Ya bir bebeğin üstüne bu kadar yük bindirilmez. Ve hala annemin sesi geliyor. Tamam. Aynı kapıdan bir tane... Bu ne ya? Tutulan bir şey. Aa, evet. O gariplik yok oldu ama annemi hala... Kazan dairesine geldim. Evin kazan dairesine. Şuradan geçeceğim. Yalnız bayağı dağılmış bir kazan dairesi. Buraya atlayıp yanmayayım. Bir deneyeyim. Atlayayım bakayım.